Şimdi ne yapacağız abi?
Şimdi helesa yapacağız damada.
Yani
Düğün sonunda yaptığımız bir eğlence damat için.
damat özel mi?
Evet, damat için özel.
Burada damatlar böyle mi eğleniyor abi?
Aynen öyle.
Bu Tosya'dan başka hiçbir yerde bulamazsın abi bunu.
Bu kadar tempolu mu eğleniyorsunuz?
Evet, bu bu Türkiye'de tek.
Aynen öyle. Türkiye'de başka hiçbir yerde bulamazsın.
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde bulamazsınız.
Sadece Kastamonu Tosya'da.
Sadece Kastamonu Tosya'da.
Tosya'da.
Adı ne?
Furkan, Helesa, Helesa.
Helesa. Helesa.
Kardeş senin son durumun ne?
Hiç iç açıcı, iç açıcı değil abi.
Bu hele, helesa, helesa oynuyor musun?
Evet, Helesa yapacaklar abi.
Sandalye sakınsın. <laughs> Sağlam sağlam.
Sağlam. Abi ortaya gelsin ortaya.
Yok niye?
Geç geç bizi.
Ya bırak.
İmam.
Anne baba açıl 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 açıl. Açıl.